Fatih Altaylı, Habertürk. Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş, olay yerinden son derece önemli bir uyarıyı olabildiğince insani bir biçimde yapmaya çalıştı ve dedi ki, Tanju Özcan gibi bir takım uygulamalar yapma taraftarı değilim. Bu sorunla ilgilenmek Türkiye yönetenlerin işi. Ama herkesin haberi olsun ki böyle giderse 12 sene sonra Suriyeliler burada çoğunluk olacaklar. Hatay'ı Suriyeli bir belediye başkanı yönetir. Atatürk'ün Türkiye'ye kazandırdığı bu toprak elimizden gidebilir. Bu son derece yerinde ve olabildiğince milli uyarının karşılığı ne oldu? Tabii ki her zamanki gibi faşistlik suçlaması. Peki Lütfü Savaş'ın ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın verdiği sayılara ne diyeceksiniz? Bugüne kadar Türkiye'deki Suriyeli göçmenlere 97 milyon poliklinik hizmeti verilmiş, 2,6 milyon ameliyat yapılmış, 3 milyon yataklı tedavi hizmeti uygulanmış ve sıkı durun, 760 bin Suriyeli bebek doğmuş. Ama bu iyimser bir resmi sayı. Çünkü Türkiye'de 10 yaşın altındaki Suriyeli sayısı 1 milyon 68 bin. Şu anda Türkiye'deki resmi Suriyeli göçmen sayısı ise 3 milyon 700 bin. Burada bulundukları süre içinde neredeyse yarı yarıya artmışlar anlamı çıkıyor bu sayılardan. Türkiye'nin ortalama nüfus artış hızı %1,1. Suriyeli göçmenlerin ortalama yıllık nüfus artış hızı %5. Hemen hemen 5 katı. Savaş'ın sözlerinden değil, kendi bakanınızın ve kurumlarınızın verilerinden yola çıksanız bile durumun vehametini hesaplamanız, birkaç on yıl içinde ülkenin nereye gideceğini görmeniz mümkün. Bırakın şimdi faşistlikle suçladığınız eski AK Partili, yeni CHP'li Lütfü Savaş'ın açıklamalarını, kendi kurumlarınızın verdiği resmi sayılara bakın ve gerçeği artık görün. Ortada çok ciddi bir sorun var. Bakın, paradan puldan bahsetmiyorum. Suriyeli göçmenlere verilen 97 milyon poliklinik hizmetinin, 2,6 milyon ameliyatın, 3 milyon yataklı tedavi hizmetinin bu ülkenin fakir vatandaşlarına yüklediği milyarlarca dolarlık faturadan, vatandaşlara verilen sağlık hizmetinin kalitesini düşürmesinden söz etmiyorum. Bu ülkenin demografisinin değişmesinden, geleceğinin riske girmesinden söz ediyorum. Hem de yönettiğiniz devletin resmi rakamlarıyla, kendi verdiğiniz sayılarla. Geçmişte kürsülerden, sahnelerden Türkiye'ye davet ettiğiniz Fethullah Gülen örgütü ile ilgili yaptığımız tüm uyarılar karşısında bizi din düşmanlığı ile suçladınız. Uyarıları dinlemediniz. Sonra kandırıldık diye işin içinden çıktınız. Af istediniz. Şimdi yine uyarıyoruz, faşist diyorsunuz. Yarın yine kandırıldık diyerek af isteyeceksiniz. Seçmen 3 paket makarna, 2 paket kömüre affedecek belki. Ama tarih emin olun ki affetmeyecek. AK Parti yöneticileri yine bürokrasiden şikayet ediyor. 20 yıldır ülkeyi yöneten bir iktidarın kendi yarattığı bürokrasiden şikayet etmesi çok ilginç. Bugün bürokrasinin en tepesindeki isimler artık tamamen AK Parti tarafından, daha doğrusu anayasanın verdiği yetkiyle doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Tek seçici. 20 yıldır tüm devlet kadrolarına alınanları da AK Parti belirliyor. 20 yıldır bürokrasinin tabi olduğu tüm yasa ve yönetmelikleri de AK Parti çıkarıyor. AK Partili hükümetler uyguluyor.
Peki tüm bunlara rağmen bürokrasiden şikayet ediliyorsa bunun anlamı sizce nedir? Biz beceremedik itirafından başka ne olabilir?